Gel. Hı. Tamam.
Böyle kaç günde bir veriyorsun?
Bunu da yarın sabah veririm.
Yani her gün veriyorsun.
Her gün.
Kaç tane kedimiz var abi?
Valla şunun mu bunun mu iki tane yavrusu var. Bir de kendi 4. Bir de bana misafir geliyor 5.
E sen böyle verirsen kedi sayısı da artar. Mahallenin bütün kedisi burada toplanacak.
Vallahi bunların yavrusu var diye veriyorum ben.
Evet.
Yavruları var.
Evet. Tamam. Geliyorlar. Tamam. Güzel. Ellerine sağlık.
Daha yavrunun biri kaçtı herhalde. Pis, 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 pis. Çok ürkekler. Pis, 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 pis. Çok ürkekler, çok. Hiç elimi değmedim yavrulara ki kimse yakalayıp da boynuna boğazına ip bağlamasın diye. Anlıyor musun? Halen vahşi duruyorlar yani.
Evet. Yani ele alıştırmadın.
Yok. Hiç alıştırmadım hiç. Vahşi dursunlar.
Şimdi orada ciğerler var. Yani bunlar yedi, fazlası var. Şimdi oradan gelip gelip alıp götürecekler.
Gelip gelip götürüp yiyorlar. Arabanın altı daha rahat oluyor herhalde. Sularını doldurayım.
Su da vereceksin.
Evet.
Yani bu hamile. Kadir bu kedi hamile herhalde ya.
Vallahi bilemem gayrı.
Abi karnı çok şiş.
Olabilir. Olabilir. Aha bu da sular kardeş. Tamam. Hadi. Çektin mi? Sesli mi çekiyorsun?